Çek bebek tenimi çek.
Evet, Rams Park'tayız. Bugün Galatasaray için çok önemli bir gün. Çünkü bir puan alması halinde şampiyonluğunu ilan edecek. Biz de hem maç önü videolarıyla hem de basın tribününde bütün videolarla karşınızda olacağız. Vlogu ve X T G Spor takip etmeyi unutmayın.
Şampiyon cimbom. Beş yıldızı bu akşama takıyoruz. Şampiyon cimbom.
Beşinci yıldızımız için sabırsızlanıyorum. on bir aydır şampiyonluk göremiyorum. Şimdi hem beşinci yıldızı göreceğim hem de şampiyonluğu göreceğim.
Beşinci yıldız logonun neresine gelsin?
Ortasına gelsin.
Tam ortasına mı gelsin?
Yukarıya birazcık.
Kombinemi yeniledim yani. Yani sırf yani kutlamalar için geldim ama bakalım Başakşehir maçına gelebilir miyiz tekrar?
Peki bugün bir puan alıp şampiyonluğu ilan eder mi resmi olarak?
Galatasaray mı? Yok, yener bugün ya. Ya biz bir puan değil, üç puan için. Son üç maçı da alacağız zaten. Son üç maçı da yenmeyi istiyoruz yani.
Peki olası bir mağlubiyet durumunda ne yaşanır?
Orası mağlubiyet durumunda hiç aklıma gelmiyor ki. Mağlubiyet hep yendiğimiz için mağlubiyeti düşünmüyorum yani. Hiç düşünmüyorum yani. Hep galip geldiğimiz için artık winner olmuşuz yani. Takım winner olmuş.
Evet, neler söylersin?
Vallahi her şeyi bıraktık geldik şampiyonluk için. Bu sene de şampiyonuz. Mayıslar bizimdir. Bu değişmez. Yine şampiyonuz, yine şampiyonuz. Bundan sonraki hedefimiz Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmak.
Bugün galibiyet gelir mi üç puan?
Galibiyet gelir. Bugünkü çok asılacağını sanmıyorum. Yani iki sıfır, üç sıfır Rolanti'de bir maç gider diye düşünüyorum.
Peki sezonun futbolcusu kim sizce?
Vallahi sezonun futbolcusu Osimhen. Her şey ona bağlı. Gol atsa da atmasa da adam iki gol atıyor, yine koşuyor. Bırakmıyor maçı. Herkesi topluyor, kızıyor yani. E bizim de sağ kanat sol kanatta şey yok. Osimhen'e yani orta yapsalar bir bu kadar daha gol atardı Osimhen.
Peki Muslera gidecek. Onunla ilgili neler söylersin?
Ya Muslera'nın emeği çok ama yeter. Bitti. Adamın ülkesine dönsün artık yani.
Taraflı tarafsız herkesin sevdiği bir futbolcu haline geldi Türkiye'de. Galatasaray'dan ayrıldıktan sonra belki Türkiye'de yaşamaya devam eder gibi söylentiler var. Olur mu böyle bir şey?
Ama şimdi şöyle, orada bir kulüp satın almıştı, bilginiz var. Mecburen kulübünde ve vatanında olmak ister. Yani kim olsa aynı. Tamam, burası onun artık bir yuvası gibi oldu. Düşünsenize geldi, bekardı, evlendi, çocuğu oldu, büyüdü gidiyor. Yani burada şu an olması iyi. Hakikaten isteriz de. Hangi taraftar olursa olsun Muslera'ya karşı şey yani bir sevgisi var. Ama vatan vatandır yine de.
Son olarak kameraya karşı kulübe neler söylersiniz? Son bir cümle.
Valla kulüp bu şampiyonluk kutlamasını çok yapamıyor ya. Gerçekten çok yapamıyor. Hani biz artık alıştık herhalde şampiyonluğa da. Daha değişik, daha güzel bir şey bekliyoruz biz aslında. Ama dediğim gibi şampiyonluğa biraz daha önem vermesini istiyoruz.
Şampiyonluk kutlamada en iddialı kulüp hangisi sizce ülkemizde?
Bu sene Fenerbahçe olsaydı inanın ki bütün Kadıköy'ü sarı lacivert yapardı.
Galatasaray için önemli bir gün, neler söylersiniz?
Bugün şampiyonluğu kutlayacağız. Bitiriyoruz artık ligi. Her zamanki gibi biz başta da söyledik Galatasaray'ın şampiyonluğunu. Fenerbahçeliler inanmadı. Bu saatten sonra inanırlar artık. Ama seneye de tekrar Galatasaray şampiyon.
O
Bırakmayacağız. İddialıyız her zaman.
Türkiye'nin Bayern Münih'i olduk artık. Gerçi biz her zaman dünyada da büyük bir kulübüz. Ali Sami Yen bu kulübü kurarken demişti, bizim tek amacımız yabancı takımlarla mücadele etmek. Bizim Türkiye'de Türk takımlarıyla bir işimiz yok. Sadece onların bizde işi var. Çünkü biz büyük bir kulübüz. Büyük bir kulüp olduğumuz için onlar sadece bizimle uğraşırlar büyük olmak için. Her zaman büyük olanı küçükler kovalar peşinden. Öyle diyeyim ben size. En büyük cimbom.
Benim tek bir sözüm var. Fenerbahçe dördüncü yıldızı takmadan biz yedinci yıldızı takacağız.
Peki sence beşinci yıldız logonun neresine gelmeli?
En üstüne gelmeli, tepesine.
Biliyorsun sosyal medya ikiye ayrıldı. Kimisi dedi ki dört yıldızın yanına gelmeli, kimisi dedi ki üste gelmeli.
Bence üste gelmeli çünkü üst daha hoş ve diğer senelerde aldığımız yıldızları hep biz üste koyduğumuz için bu bir gelenek olması dileğiyle.
Peki sence sezonun futbolcusu kimdi?
Osimhen.
Muslera'nın gidişine üzülüyor musun?
Tabii ki de Muslera bizim için yani efsane yani Muslera'sız Galatasaray olmaz, Galatasaray Muslera'sız olmaz. O kadar yani ete bürenmiş bir adamız.
Benim yönetime bir çağrım var. Yetmiyor statlar. Dışarıda bugün otuz milyon kişi bu sevinci yaşayacak. Burada bir altmış yetmiş bin kişi var en azından. Dışarıda nereden Malatya'dan gelmiş.
Bak, Malatya'dan gelmiş.
Abi sen...
on altı saat akşam dokuzda çıktım, saat iki buçukta Malatya'ya. Buraya indim, eve gittim. Bir arkadaşım malzeme bıraktım. Şu anda geldim, stada girdim. Maçtan sonra geri Malatya'ya gideceğim.
Geliyoruz. Büyük geliyoruz.
Şampiyon Cimbom. Şampiyon Cimbom.
Neler söylersiniz? Şampiyonluk geliyor mu?
Artık Galatasaray'ın şampiyonluğu milli bir bayram gibi oldu Galatasaraylı taraftarlara. Artık her sene Mayıslar bizim, kutlamaya devam edeceğiz. Bu sene de, seneye de, ondan sonraki seneye de.
Katılıyorum, evet, kesinlikle. Yani buradan mutlu ayrılacağımızı düşünüyorum. Kesin şampiyonuz Allah'ın izniyle bugün.
Şampiyon.
Peki bugün olası bir mağlubiyet yaşanırsa neler olur?
Galatasaray bize yenilmemeyi öğretti. Yenilme duygusunu kaybettirdi. O yüzden öyle bir düşüncemiz yoktur. İçimizde öyle bir düşünce kesinlikle beslemeyeceğiz bundan sonra.
Benim de öyle bir şeyim var. Ben Fenerbahçe maçına geçen sene gelmiştim. Bir mağlubiyetle ayrılmıştık. Şampiyonluk diğer hafta ertelenmişti. Umarım böyle bir şey olmayacak. Şampiyonuz ya bugün. Başka bir yolu yok.
Peki sezona damga vuran bir futbolcu?
Osimhen.
Osimhen.
yüzde doksan cevap aynı zaten. Peki Muslera'nın gidişiyle birlikte neler değişir?
Muslera eminim gideceği zaman bize bir Muslera bırakacaktır veya önerecektir. O yüzden biraz umutluyuz. Muslera gitse de kalbimizde onu asla unutmayacağız.
Yedeği olur illaki ya. Ben Günay'a çok güveniyorum mesela bu konuda.
Evet, üç kardeş var şimdi yanımda. Üçü de Galatasaraylı. Rams Park'ın önündeyiz. Neler söylersiniz? Şampiyonluk geldi diyebiliriz.
Geldi. Bugün de kutlamasını yapacağız inşallah. Sen?
Evet, şampiyonluk geldi. Daha ileride daha güzel günler olacağı kesin. yirmi altıya inşallah.
yirmi beşinci şampiyonluğumuz geldi. İnşallah yirmi altılar gelecek. Avrupa şampiyonlukları gelecek. Galatasaray yakışır.
Galatasaraylıların şu anda en büyük problemi beşinci yıldız logonun neresine gelmeli? Böyle bir tartışma var. Sizce nereye gelmeli?
Sanmıyorum bir tartışma değil bu.
Üste.
Yok, bence Yanına gelir.
Buraya.
Yanına gelir.
Peki sizce sezona damga vuran futbolcu hangisiydi?
Herkes Osimhen diyor ama bütün takım.
Tüm takım.
Tüm takım.
Buraya ne zamandır gelmiyorum. Sürekli geliyorum. Galatasaray'ı çok seviyorum. Mutluyum. Yine kazanacağız. Olduk yani beşinci yıldız. dörtten beşe çıktık. Seviyorum Galatasaray'ı.
Peki sizce sezonun en iyi futbolcusu hangisiydi?
Bence Osimhen. Osimhen.
En sevdiğiniz futbolcu?
Galatasaray'dan Icardi. Osimhen ve Icardi.
Peki Muslera gidiyor diye üzülüyor musun?
Evet, çok. Evet.
Son olarak buraya da bir şey söyler misin?
Galatasaray'a başarılar diliyorum.
Evet, şampiyonluk geldi. Neler söylersiniz?
Hak ettiğimiz bir şampiyonluktu. Eze eze, söke söke aldık çok şükür. Mutluyuz, gururluyuz. yirmi beşinci şampiyonluğumuz. beşinci yıldızı takıyoruz. Gerçek beşinci yıldızı takıyoruz. Çok mutluyuz.
Peki sizce beşinci yıldız logonun neresine gelmeli? Bu sosyal medya ikiye böldü.
Tek derdimiz bu olsun. Kesinlikle yana gelmeli. Hedef Avrupa artık.
Peki sezona damga vuran bir futbolcu?
Kesinlikle Osimhen. İnşallah kalır. Tüm taraftarlar zaten şu an bütün desteğe hazır. Hepimiz hazırız. İnşallah kalır diyoruz.
Muslera'nın gidişine üzülüyor musunuz?
Yani şu an onu düşünmek bile istemiyorum çünkü her düşündüğümde gözlerim doluyor. İnşallah bir sene daha kalır bizimle.
Bu sezonun en sevdiğin futbolcu kimdi?
Osimhen.
Muslera'nın gidişine üzülüyor musun sen?
Çok fazla üzülüyoruz. Keşke gitmese. Şampiyon Galatasaray.
Ben artık her sene oluyor artık. Bizim için bir adet haline geldi. Ben şimdi kameralar karşısında şampiyonluğumuzun mimarı sevgili Jose Mourinho'ya selamlarımı iletmek istiyorum. Kendisinin ismini formamın arkasına yazdırdım. Onu göstereyim.
We are clean.
Kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok büyük teknik direktörsün. Devam et. Böyle devam.
Çok güzel bir sezon oldu. Okan Hocam bize çok güzel bir sezon izletti. Belki bir iki kötü şey Icardi'nin sakatlanması ve sene sonu Muslera'nın gitmesidir. Onun dışında hiç kötü olmadı. Beşiktaş maçı da biraz kötüydü. O da çok kafaya takacak bir şey değildi. Okan Hocama çok teşekkürler böyle bir sezon izlettiği için.
Merhaba, kolay gelsin. Konya'dan geliyoruz bugün. beşinci yıldızı takmaya, yirmi beşinci şampiyonluğu almaya geldik. Sezon içerisinde inişli çıkışlı bir grafik sergiledi takım. Ama Fenerbahçe deplasmanındaki galibiyetle beraber başlayan bir yükseliş takımın bu noktaya gelmesinde en önemli etken olduğunu düşünüyorum. Ayrıca sezon içerisinde gaza gelip işte Okan Buruk arkadan geliyoruz, dikiz aynasına bak, selektör yap, selektör yapıyoruz şeklinde gaza gelen e, suyun karşı tarafındaki taraftarlar da bugün Kadıköy Şükrü Saracoğlu'nda Eyüpspor maçında bulunup bizim maçımızı da yine telefonlarından izleyecekler. yirmi beşinci şampiyonluğa bugün Allah'ın izniyle ulaşacağız. Okan Buruk'a güveniyoruz. Bugün tabii şampiyonlukla beraber beklediğimiz en önemli şey Osimhen'in kararı. Tabii ki de hiçbir futbolcu Galatasaray'dan büyük değil. Geçen sene Icardi ile, bu sene Osimhen'le, seneye de herhangi bir oyuncuyla. Önemli olan burada takım olmak, birlikte olmak, taraftarla bütün olmak. Yani rakip takımla alakalı her gün başka bir mevzu, her gün başka bir olay, bir bölünme var. Biz burada birlikte olduğumuz sürece, bir olduğumuz sürece hiç kimsenin Galatasaray'ın karşısında durabileceğini düşünmüyorum. Onlar beşinci, dördüncü yıldızı takmadan biz altıncı yıldızı takacağız.
Şampiyonluk geliyor. Neler söylersiniz?
Evet, çok iyi.
Çok iyi. Beşinci yıldız geldi artık. Mutluyuz. İyiyiz.
Beşinci yıldız logonun neresine gelmeli sence?
Sen, böyle gelen yıldız gibi burasına gelmeli lazım ama üste koymuşlar yani. Bir insan yana koyması lazım yani. Daha güzel yana koyunca.
Peki sezona damga vuran futbolcu kimdi sence?
Osimhen.
Sizce?
Osimhen.
Osimhen.
Osimhen!
Evet, neler söylersin? Galatasaray bugün şampiyon oluyor.
Teyzeciğim hadi cimbom şampiyon de. Biz İzmir'den geliyoruz, maç için geldik. Yeğenim ilk maçı. İnşallah üç yaşında <laughs> üçüncü şampiyonluğu kutlamaya geldik.
Aha, üç yaşında üç şampiyonluk.
İnşallah, <laughs> inşallah, inşallah. Bugün kutlayalım. Güzelce dönelim evimize istiyoruz.
Sizce sezona damga vuran futbolcu hangisi?
Yani benim üç sezondur favorim Torreira ama bu sezon tabii ki de Osimhen sezonu.
Muslera gidiyor, taraftarlar üzgün. Siz neler söylersiniz?
Yani her güzel şeyin sonu olduğu gibi bunun da olacak. Ama Hacı gibi, işte Taffarel gibi güzel anılacak her zaman. Takımın bir ferdi olarak kalacak yani hiçbir zaman bitmeyecek Muslera.
Şampiyonluk geldi diyebiliriz. Neler söylersin?
Bence Galatasaray tüm sezon çok iyi oynadı ve bu şampiyonluğu hak etti. Bugün de takımımıza güveniyoruz. Galibiyete kazanacağız ve beş yıldız olacağız.
Beşinci yıldız logonun neresine gelir sence?
Bence üstüne gelir. Farklılık olsun. Anlaşılmıyor çünkü.
Peki bu sezon en sevdiğin oyuncu?
Osimhen.
Muslera'nın gidişine üzülüyor musun?
Çok üzülüyorum. Bayağıdır kaptanımız zaten ama üzülüyorum gitmesin bence.
Onun yerine kim gelse sevinirsin?
Üst liglerden kaleci gelse sevinirim.
Yurt dışından?
Evet.
Son bir şey söylemek ister misin kameraya?
Şampiyon Galatasaray.
Evet, şampiyonluk geldi diyebiliriz. Neler söylersiniz?
Artık bugün şampiyonuz. Bunun kaçarı göçeri yok. Fenerbahçe ağlama.
Fenerbahçe ağlama demeyeceğim. Çünkü alıştılar bayağı. Yani alışmış vazgeçmez diye düşünüyorum. Şampiyonluk geldi mi diye sorarsanız evet, şampiyonluk geldi. Bizim için alışkanlık haline geldi de diyebilirim.
Sezona damga vuran futbolcu kim peki sizce? yüzde doksan aynı cevabı alıyoruz ama.
Kesinlikle Icardi.
<laughs> Tabii ki de tartışmasız Osimhen. Ya bu ligin çok üstünde bir topçu. İnşallah her zaman bizimle kalır. Yani ben prime dönemini yaşadığını düşünüyorum. Umarım prime dönemini prime Galatasaray'la yaşar.
Muslera'nın gidişi var bir de ve taraftar bu yüzden çok duygulu. Onunla ilgili de çok kısa görüşlerinizi alayım.
Çok üzünlüyüz Muslera'nın gidişi için. Ama her şey için teşekkür ediyoruz. Elinden gelenin en iyisini her zaman yaptı. Her zaman Galatasaray için savaştı. Teşekkür ediyoruz.
Yaşattıklarıyla hatırlayacağız onu ya. Yani bunu söylemek isterim. Keşke on yaş gençleşse, gençleşse ve kalmaya devam etsin.
Neler söylersiniz bakalım?
En büyük Galatasaray. En büyük Galatasaray.
En sevdiğiniz futbolcu kimdi bu sezon?
Osimhen. Osimhen.
Başka?
Icardi. Icardi.
Muslera gidiyor diye üzülüyor musunuz?
Hayır. Evet.
Sen neden üzülmüyorsun?
Günay var.
Son olarak buraya bir şey söylemek ister misiniz?
Şampiyon Galatasaray. Kupayı alacağız.
Ben skor tahmini olarak üç sıfır bu maç bizde. Osimhen iki gol atacak. Biri penaltıdan, biri Lemina dakika altmış dokuzda.
Seni Morata'ya benzetenler oluyor mu?
Ne?
Morata'ya benzeten.
Evet.
Sence sezonun futbolcusu kimdi?
Osimhen.
Muslera'nın gidişine üzülüyor musun?
Evet.
Peki Osimhen mi Icardi mi?
Muslera.
Neler söylersiniz? Şampiyonluk geldi diye.
Evet, sonunda çok heyecanlıyız. Hatta Esatan da sırf bunun için bu akşam geç yatacak. Çok tebrik ediyoruz. Yine beklediğimiz bir sonuç aldık. Harika.
Sizce sezona damga vuran isim hangisiydi?
Esatan sezona ismini o kendi söylesin. O...
Sence bu sezon en iyi isim hangisiydi?
En iyisi bu sezon.
Peki en çok sevdiğin futbolcu?
Osimhen mi?
Osimhen.
Rams Park'ın önündeyiz. Galatasaray şampiyonluğunu ilan etti. Dışarıdaki taraftarlar şampiyonluğu kutlamak için ve tekrar içeriye girmek için büyük bir coşkuyla bekliyor. Maç üç sıfır sona erdi ve Galatasaray yirmi beşinci şampiyonluğunu ilan etti. Siz de duyuyorsunuz aslında içeride son derece yüksek coşkulu, yüksek enerjili bir kutlama var. Elbette kutlamalar ilerleyen saatlerde devam edecek. Biz de vlogumuzu hepsini ekleyeceğiz. X T G Spor'u takip edin. Evet, Galatasaray şampiyon oldu. Neler söylersiniz?
Poci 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 senta poci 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 senta poci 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 senta.
Hangi şarkı bu?
Poci poci.
İyiler sonunda mutlaka kazanır. Hak ederek kazandığımızı düşünüyorum. Fener ağlamaz.
En sevdiğin futbolcu kimdi bu sezon?
Icardi ile Osimhen.
Icardi ve Osimhen. Icardi mi Osimhen mi? Birini seç.
Icardi.
İçeride de Fener Ağlama şarkısını söylüyorlar. Siz de söylemek ister misiniz?
Evet.
Evet. Beraber söyleyin.
Ağlama. Fener ağlama.
Hadi.
Şampiyon. Ağlama. Fener ağlama.
Çok mutluyuz, çok keyifliyiz, her şey yolunda, çok güzel. Galatasaray takımına, teknik ekibine, bütün futbolcularına canı gönülden teşekkür ediyoruz. Yönetimden tek isteğimiz Osimhen'in bonservisini alsınlar. Biz taraftar olarak ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. Artık biz alışık lig kupalarını almaya, hedefimiz Şampiyonlar Ligi kupası. Artık biz UEFA kupası istiyoruz. Takıma, ekibe, herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok mutluyuz, çok gururluyuz, takımımızla gurur duyuyoruz.
Çok mutluyuz. İyi ki biz şampiyon olduk. Buradan Fenerbahçe ve Ali Koç'a selamlarımı gönderiyorum.
Osimhen mi Icardi mi son?
Hayır, Icardi. Icardi. Her zaman Icardi bizim kalbimizdedir.
Galatasaray şampiyon oldu. Neler söylersin bakalım?
Çok mutluyum maça geldiğim için. Şampiyon olduk.
Osimhen'i seviyor musun?
Seviyorum.
Osimhen'i mi daha çok Icardi'yi mi?
Icardi.
Icardi'den vazgeçmiyorum.
Peki Muslera?
Biraz.
Kameraya bir şey söylemek ister misin?
Şampiyon Galatasaray.
Şampiyonluk geldi. Neler söylersin?
Çok güzel hissediyoruz. Her şey çok güzel. Çok mutluyuz. İnanılmaz güzel bir atmosfer var. Osimhen gitmesin, Muslera gitmesin. Abla devam et.
<laughs> Çok mutluyuz, bir şey söyleyemeyeceğim.
Evet, burada bir şey geliyor.
Ali Koç bizi bırakma.
Ben de.
Ali Koç bizi bırakma.
Osimhen mi Icardi mi?
Icardi. Ama Osimhen. <laughs>
Sezon sonu Muslera gidiyor. Üzülüyor musunuz?
Çok. İnşallah gitmez.
Peki Muslera'nın yerine kim gelirse sizi mutlu eder?
Lunin.
<laughs> Yok.
Lunin, Lunin. Abla devam.
Lunin. <laughs> Neler söylersin? Şampiyonluk geldi.
İyi işte. Yani Fener olacak sanıyordum, olmadı.
Beşinci yıldız geldi. Mutlu musun?
Çok.
Peki Osimhen mi Icardi mi?
Aa, bence yani Icardi eskiden vardı da bence Icardi yani.
Mutlu bir çift görüyorum, hem de taraftar görüyorum. Neler söylersiniz? Şampiyonluk geldi.
üç senedir beraberiz. Allah'a şükür üçüncü şampiyonluğumuz oldu. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Tabii buradaki en büyük emek bu taraftarın. Sene boyunca elli bin kişi, elli beş bin kişi bu stadı doldurduk. Emeğini de aldık. Yalısından yapısına herkese kimin büyük olduğunu, kimin gerçek şampiyon olduğunu gösterdik. Çok mutluyuz.
Her seneye bir şampiyonluk sığdırmışsınız. üç seneye neler söylersiniz?
Çok mutluyuz. İnşallah seneye de <laughs> tekrar şampiyonluk olacağız.
Peki Osimhen mi Icardi mi?
Osimhen.
Ben ayrım yapmayayım ya. Bu şey gibi yani. Annem mi babam mı demek gibi bir şey. Ben ayrım yapmıyorum ama...
Sen de Icardi de var.
Ben de Icardi diyeyim ya. Orada ortaya bulalım yani.
Yine Galatasaray taraftarı Icardi'yi de unutmuyor.
Icardi'yi unutmuyoruz. Onun bize yeri her zaman çok farklı. İki sene boyunca şampiyonluğumuzda çok büyük rol oynadı. E bu sene de katıldı. Önümüzdeki sene de o şampiyon yapar bizi. Osimhen'in bu sene yaptığı gibi. Hayırlısı diyelim.